Şimdi okullardaki son duruma bakacağız. Aslında son yıllarda teknolojinin ilerlemesiyle birlikte kimi veliler akıllı saatler ve telefon uygulamalarıyla, hatta takip cihazlarıyla casus gibi çocuklarının her anını takip ediyor. Derste seslerini dinleyebiliyorlar, nerede nasıl ne yaptıklarını görebiliyorlar. Gizli şekilde kamera açıp kayıt bile yapabiliyorlar. İşte böylelikle hem çocuklarının güvenliğini riske atıyorlar hem de diğer öğrencilerin ve öğretmenlerin haklarını ihlal ediyorlar. Bu konuyla ilgili uzmanlar peki ne söylüyor? Bir bilişim uzmanıyla konuşacağız. Eğitimci gözüyle mercek altına alacağız. Konuklarımız bilişim uzmanı Emre Özcan ve eğitim kurucusu Arda Ergez olacak. Emre Bey hoş geldiniz. Arda Hoca da birazdan ilerleyen dakikalarda müsait olduğunda yayınımıza bağlanır.
Hoş,
Emre Bey buyurun. Şimdi merhaba.
hoş bulduk Göksu Hanım.
Şimdi tabii eğitimci gözüyle soracağız Arda hocamıza ama bu cihazlar, ben de duyuyorum şimdi bir anneyim, okullar başladığı sürece işte kimisi böyle dinleme cihazı koyuyor, kimi takip cihazı navigasyonundan sürekli her dakika takip ediyor. Evet, çocukları takip etmek ve kontrollü yetiştirmek eminim ki çok değerli ve kıymetli ama sanki biraz işin ucu kaçtı gibi, değil mi?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Göksu Hanım. Kesinlikle öyle söyleyebiliriz. Özellikle hayatımıza cep telefonlarıyla giren teknolojiler şu an günümüzde giyilebilir teknolojilerle devam ediyor. Bunun da aslında sizin de bahsettiğiniz gibi ipin ucu kaçmış durumda şu an. Akıllı saatlerden tutun işte akıllı telefonlarla birlikte ve işte kulaklıklar bile artık yanımıza taşıdığımız bütün teknolojik aletler ve akıllı cihazların hepsi veri kaydedebiliyor ve bu verileri üçüncü kişilerle paylaşabiliyor.
Hı.
Bu da aslında bizim kişisel mahremiyetimizi tehdit altına koymuş oluyor.
Sayın Özcan, şimdi sizin de söylediğiniz gibi telefonlar okullarda yasaklanınca şimdi çoğu veli akıllı saate geçti.
Yani burada
Bu da hatta ilanlarda öyle ki çocuklarınızı dinleyebilir, görüntüleyebilirsiniz şeklinde bir ilanla açılıp satılıyor bu ürünler. Bir çocuğa akıllı saat almak ne kadar doğru? Bu çocuğun bilgilerini kötü niyetli kişiler tarafından çalınması mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. Özellikle yan sanayi dediğimiz ürünlerle, yani bizim güvenilir olmayan piyasada yan sanayi olarak satılan ürünlerde veri ihlalleri çok sık yaşanan bir durum. Çünkü bunlar bulut sistemlere kaydediliyor. Bulut sistem dediğimizde herkesin ulaşabileceği internet tabanlı ortamda veriler anlamına geliyor. Ve insanlar bu verilere, hackerlar dediğimiz yani siber dolandırıcılar bu verilere kolayca ulaşabiliyor. Hem çocuğun mahremiyeti, hem velinin mahremiyeti hem de öğretmenin mahremiyeti burada doğrudan etkileniyor. Gerek kamera izlenmesi, gerek ses kaydı alınması, gerekse kişinin konumunun takip edilmesi. Yani o öğrencinin ya da çocuğun kolundayken o saat gittiği her şey anlık olarak takip edilebiliyor.
Bu da aslında siber zorbalara burada aslında bir fırsat doğurmuş oluyor. Çünkü çocuğun konumunu takip edebildiği için onun anlık olarak nerede olduğunu biliyor bu veriler sayesinde ve onu anlık olarak takip ettiğini gösterebilecek kendisine bir veri oluşuyor. Bu akıllı saatler aslında sadece izlenme ve takip değil, aynı zamanda ortam dinlemesi de yapabiliyor. Yani sınıfta öğretmen konuşurken o sesleri de kaydedebiliyor bu cihazlar ve bu velinin eline bu sistemler geçip ve bu veriler velinin eline geçip çok farklı sonuçlar doğurabiliyor işin bu tarafında.
O zaman Sayın Özcan, birazdan size geleceğim. Sayın Ergez de yayınımıza katıldı. Hoş geldiniz. Eğitim Kurumu yöneticisi Arda Ergez.
Göksu Hanım, teşekkür ediyorum.
Merhaba. Şimdi şöyle sorayım size de. Sınıflarda böyle bir şeyin izni var mı? Çünkü yasal mı diye soracağım. Çocuklar akıllı saatle gelebilirler mi? Telefon yasaklandı ama.
Şöyle, yönetmeliklerde geçen ibareler cep telefonu üzerine ama cep telefonu özelliği taşıyan, akıllı ifadesi taşıyan diğer cihazlar için yasak ibaresi geçmiyor. Dolayısıyla da böyle bir açık söz konusu şu anda.
Hı hı. Peki Sayın Özcan, sizinle bir devam edelim. Şunu merak ediyorum. Diyorsunuz ki ortam sesi alabiliyor, görüntüsü alabiliyor. Siber zorbalık dediğimiz kişiler özellikle bu yan sanayi ürünlerinde. Şunu merak ediyorum. O zaman biz çocuklarımızı koruma altına alalım derken çocuklarımızın bütün hayatını tanımadığımız, bilmediğimiz insanların eline verebiliriz her an, değil mi?
Kesinlikle öyle söyleyebiliriz Göksu Hanım. Bunu şöyle açacak olursak özellikle bu cihazlar veri paylaşımına uygun cihazlar. Yani sizden izinler istiyor ve siz o izinleri verdiğinizde cep telefonuyla eşleştirme yaptığınızda farklı uygulamalar da bu izinlere kavuşuyor. Yani sizin mobil marketlerden indirdiğiniz her uygulama sizden bir izin talep ediyor. Verdiğiniz her izinde sizi bu tehlikelere açık hale getiriyor. Biz aslında orada çocuğumuzun nerede olduğunu anlık olarak takip etmek isterken ya da iyi durumda olup olmadığını takip etmek isterken üçüncü bir kişi aslında bizim yerimize çocuğu takip etmiş oluyor ve aslında çocukla ilgili çok hani hiçbir şekilde veremeyeceğimiz, dışarıda vermeyeceğimiz bilgileri çocuk hakkında bilgi sahibi olmuş oluyor. Ve burada siber zorbalar için aslında bir malzeme haline geliyor ve burada edindikleri bilgileri, verileri çocuğu tehdit etmekle kullanıyorlar. Bir sosyal medya platformunda çocuğun nerede olduğunu, senin onun hakkında her şeyi bildiği için doğrudan onu tehdit aracı olarak kullanıyor ve o bilgileri, o verileri, o görüntüleri farklı platformlarda satışa bile çıkartabiliyorlar. Çok ciddi tehlikeler söz konusu burada. Velileri burada uyarmak gerekiyor.
Özellikle yan sanayi ürünlerde telefon eşleştirmesi yapıldığında izinlerin kontrol edilmesi son derece önemli ve bu uygulamaların çocuklara verilirken kesinlikle izin bilgilerinin kontrol edilerek verilmesi gerekmektedir.
Evet. Şimdi Sayın Ergez, Emre Özcan çok kadar önemli bir noktaya değiniyor ki çocuklarımızı bir anda farkında olmadan aslında tanımadığımız insanların ulaşabilmesini sağlıyoruz onları korumak isterken. Bu akıllı saatler veya cihazlar yasaklanmalı mı, yasaklanabilir mi?
Tabii teknolojik içerikli olan bir şeyin yasaklanması aslında çok doğru değil. Sadece doğru kullanmayı öğretmemiz gerekiyor aslında. Belki ebeveynlere de okul olarak bizlere düşen bir görev belki de yasaklanarak çözüme kavuşamayacaktır. Ancak zaten son derece güvenli alanlar olan okul ortamında bu cihazın kullanımına ihtiyaç olmadığını çok açıklıkla ifade edebilirim. Çünkü bir ailenin çocuğuna sunabileceği en önemli şey güvenlik hissi olmalı. Dolayısıyla da çocuklarının güvenlikleri için çaba harcamalarını evet önemli buluyorum, değerli buluyorum. Ancak okul içerisine girdikleri andan itibaren okul zaten güvenli bir ortam olduğu için tam aksine öğrencinin bilgisi dahilinde ya da değilken aile tarafından görüntü alınan, ailenin programlamasıyla ses kaydı alan cihazlar var. Bunlar sayesinde aslında çocuk takip edilme hissiyatı içerisinde gelişiyor sürekli. Bu da ilerleyen dönemlerde işte ilkokul çağında daha çok kullanıldığını görüyoruz bu saatlerin. İlerleyen yaşlarda ergenlik ve daha sonrasında biraz daha kişilik ve kimlik gelişimiyle ilgili olumsuzlukları da beraberinde getirdiğini söyleyebiliriz.
Sayın Ergez, o kadar önemli bir noktaya değindiniz ki aslında bilişim uzmanı Emre Özcan'a da giderken onu söyledim. Bizim dönemin velileri eleştirmek istemiyorum ama sanki biraz kontrol derken kontrolün ipin ucu kaçıyor gibi. Çocukların bütün hayatlarına müdahale görüyoruz. Neden böyle oldu? Önce velilere mi bu durumu anlatmak gerekiyor okullarda ya da nasıl bu işin içinden çıkılacak?
Tabii şu anki hem ülkemiz hem dünya genelinde belki çocuklarını takip etmeleri gereken, onlarda kaygı uyandıran sosyal, psikolojik çeşitli vakaları izliyoruz sizlerin sunduğu bültenlerde. Bunlardan kaynaklı olarak elbette ki çocuklarını yani aracılık estağfurullah, aracılık etmiş olduğunuz
Hocam biz miyiz? <laughs> Habercilere gel. <laughs> Hocam bize geldi. <laughs> Sorduğum sorunun ucu bize geldi. <laughs> Hocam.
estağfurullah, aracılık etmiş olduğunuz, bizler sizler aracılığıyla bütün her şeye ulaşıyoruz.
Buyurun. Buyurun.
Bu bağlamda da ne yazık ki Çocuklarını takip etme isteklerini evet bir yere kadar doğal karşılayabiliyoruz. Ancak söylediğim gibi okul ortamı çocuklarının güvenle teslim edileceği belki evlerinden sonraki ikinci yer. Dolayısıyla anlatmak lazım, çokça anlatmak lazım. İşin bütün uzmanları tarafından da aktarmak lazım diye düşünüyorum velilerimize.
Peki. Sayın Özcan, hocamız önemli bir yere değindi. Bunu doğru kullanırsak aslında sıkıntı olmak, yasaklamak bir çözüm değil. Hem velilere hem öğrencilere anlatmalıyız. Doğru kullanım nasıl olmalı?
Biz burada dijital okuryazarlığın önemine değinmek istiyorum ben aslında. Dijital okuryazarlık ve dijital farkındalık, dijital bir çağda yaşıyoruz. Biz ne kadar istemesek de hayatımızın içinde teknolojiler var, akıllı telefonlar var, hatta yapay zeka var şu an. Veri güvenliği çok önemli bir hale geldi. Biz velileri, öğretmenlerimizi, idarecilerimizi ve aslında tüm vatandaşlarımızı bu dijital okuryazarlık ve dijital farkındalık konusunda uyarmamız gerekiyor. Orada veri güvenliğini nasıl sağlayabilir? Hangi verileri paylaşması gerekiyor? Hangi verileri paylaşmaması gerekiyor? Üçüncü kişilerle. Bu aslında uygulamalardan ayarlanabilir durumda. Siz ayarlarda girdiğinizde uygulamanın içine hangi verileri paylaşıp paylaşmayacağınızı seçebiliyorsunuz aslında. Bu seçenek aslında doğru kullanımla olabilecek bir şey. Bu teknolojileri tamamen görmezden gelemeyiz ve çocuklarımızdan tamamen de mahrum bırakamayız ya da onlardan buna karşı duramayız. Teknoloji şu an öyle bir hale geldi. Bunu doğru kullanmakla, veri güvenliğini sağlamakla, bilinçli kullanımla sağlamamız gerekiyor. İki faktörlü doğrulamaların mutlaka kurulması gerekiyor telefonlara. Özellikle bu tarz hesapların çalınmasını ve telefonlardaki bilgilerin çalınmasının önüne geçmek için bunları kullanmak gerekiyor. Veri izinleri verirken hangi uygulamaya izin verildiğinin kontrol edilmesi gerekiyor. Bunun resmi bir uygulama olup olmadığını marketlerde, gerek Android marketlerde, gerekse diğer bütün mobil uygulamaların marketlerinde bunların indirilirken uygulamaların mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Resmi bir uygulama olup olmadığının kontrol edilmesi gerekiyor.
Evet.
İndirirken izinlerinin kontrol edilmesi gerekiyor.
Peki Sayın Ergez, şimdi çok da önemli bir yeri getirdiniz konuyu aslında. Sayın Özcan da tamamlayarak devam etti. Dijital okuryazarlık. Şimdi dijital gündemimizde ve hayatımızda artık bundan böyle kalacak elbette ama bunu nasıl yapmalıyız? Eğitim konusunda bu konuda okullarda bir müfredat mı açılmalı ya da var ama tam anlamıyla mı işlemiyor? Nedir bununla ilgili söylemek istedikleriniz?
Evet, dijital okuryazarlık önemli bir gündem. Aslında birçok okulda işte özel okullar noktasından konuşacak olursak programlarının içerisinde mutlaka öğrencilere dijital dünya vatandaşlığı, dijital okuryazarlık, bu bilgilendirmeleri yapıyoruz. Aslında bizim bu konu özelinde çok da öğrencilerle ilgili değil aslında yaşadığımız problem. Onlar elbette ki olumsuz ya da yanlış kullanım örnekleri yine görüyoruz. Ancak okullar öğrenci bazında zaten bu içerikleri sağlıyorlar. Aslında velilere yönelik de eğitim planlamaları mutlaka yapıyoruz. Bilişim suçlarından yetkilileri de davet ederek işte Sayın Özcan gibi bilişim uzmanlarından da dinletmeye çalışıyoruz. Bizler de işin pedagojik tarafını tamamlayacak şekilde bilgiler vererek öğrenci ve ebeveyn eğitimlerini önemsiyoruz. Ancak bu noktada belki de özellikle okul öncesinde ve ilkokul çağında daha yeni veli olan, çocukları ilk kez okulla tanışan ailelere biraz daha bu konuyu detaylı aktarmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Özcan, Sayın Ergez'e katkılarından dolayı.